Garip bir şekilde yüz değiştiren aileyle birlikteyiz. Yıllardır lanetli sayılmışlar, reddedilmişler ve yargılanmışlar. Doktorların hakkında hiçbir şey bilmediği çok nadir bir hastalıkları var. beş yüz milyon kişiden biri bu sendromla doğuyor. Bugün Manurung ailesiyle bir gün geçireceğiz. Merhaba. Nasılsınız?
I'm good. Welcome.
Beklediğimden daha fazla şaşırtıyorlar beni. Çok belirgin yüz hatlarına sahipler ve çok mutlu görünüyorlar. Hadi içeri girelim. Sanırım kutlama yapıyorlar. Düğün veya parti gibi bir şey, tam bilmiyorum. Çok heyecan verici.
Halo, perkenalkan nama aku Yuni Manurung, umur aku dua puluh delapan tahun.
Halo, nama aku Martia Manurung, umur aku tiga puluh empat tahun.
Halo, nama Irani Manurung, umur aku sembilan belas tahun.
Hello, nama aku Surya Manurung, umurku tiga puluh satu tahun.
yirmili ve otuzlu yaşlarda olmalarına şaşırdım. Çok ilginç. Bugün burada neyi kutluyorsunuz?
Persiapan acara untuk resepsi nikah aku sama dia.
Kutlama sırasında gelmek çılgınca evleniyorlarmış. Bakın bunu kutlamaktan ne kadar mutlular.
Welcome for wedding Surya and Sasa. Go, come on, uh, masuk ke dalam.
Burada onlar evlenirken aileleri oturuyor.
Uh, dan di sini tempat duduk aku sama istri nanti duduknya di sini.
Ekonomik durumlarının değişimi beni şaşırtıyor. Daha önce iflasın eşiğine gelmişken sosyal medya ve TikTok sayesinde bunu nasıl başardıklarını anlattılar. İnsanlara bu düğünü göstermeleri beni çok mutlu ediyor. Barber-Say sendromu çok nadir görülen bir genetik rahatsızlık. Doktorların bu konuda pek bilgisi yok, yani belirli bir tedavisi yok. İnsanların sadece yüzde sıfır nokta sıfır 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 yirmi beşi etkileniyor. Bu sendroma sahip kişilerde aşırı kıllanma görülür. Yüzleri geniş, göz kapakları kapalı, burunlar düz ve geniş ve büyük ağızlar vardır. Sebebi Twist iki geninin mutasyonudur. Teşhis çok karmaşık. Yüzlerinin değişmesi gibi fiziksel özellikler olmasaydı anlamak zor olurdu. Sendrom nedeniyle yüzünüzün değişikliğini nasıl açıklarsınız acaba?
Tapi namun setiap tahun itu bakal berubah terus. Kelemahan kita itu ada di mata kita. Jadi mata kita itu uh, lebih sensitif dan sakit.
Bize anlattıkları kadarıyla yüzlerine neden olan bir gende mutasyon oluyor ve arada sırada şekil değiştiriyor. Çok ilginç bir şey ama normal bir hayat yaşayabiliyorlar. Sadece görsel ve duygusal olarak etkileniyorlar. Bunu biraz öne çektiklerini ama sadece estetik bir şey olduğunu görüyoruz. Beni en çok şaşırtan şey tüm dünyada sadece on beş kayıtlı vaka olması ve dördü burada. Babaları ise beşinci. Yani bu sendroma sahip nüfusun neredeyse yarısı Endonezya'da bu ailede bulunuyor. Bu kim diyorsunuz değil mi? İlginç bir şekilde sendromsuz doğan bir aile üyesi. Onunla da konuşacağız. Bakalım ne anlatacak. Okul yıllarınızda bu sendrom sizi nasıl etkiledi?
Hinaan atau ejekan itu sudah pasti kita rasain gitu kan. Tapi dulu karena kita seperti ini, orang tua, dukungan orang tua juga, dan sampai sekarang pun Itu sangat melekat di ingatan gitu.
Buna maruz kalmanıza çok üzüldüm ama her şeyden önce bana çok ilham veriyor. Kardeşiniz hep sizin yanınızda olmuş, aileyi öne çekmiş. O zamanlar bu zorlukların üstesinden gelmişler. Sonra bunu nasıl çevirdiklerini görüyoruz değil mi? Bugün pahalı bir düğünü büyük bir şekilde sosyal medyada çok sayıda takipçiyle kutluyorlar. Tüm evrimi göreceğiz. Köşedeki kızı sendrom çok farklı şekilde etkilemiş. Yüzü ortadaki ikisinden ve erkekten daha farklı. Sendromun en ilginç yanı da bu. Saat şu anda on iki otuz ve biz biraz yiyecek alıp onlarla birlikte yiyeceğiz. Misafir geldiğinde geleneklerini sürdürüp yerde yemek yemeyi sevdiklerini söylediler. Burada oturup güzel bir geleneksel yemek yiyelim. Oo. <laughs>
Wow. Ini adalah makanan khas Indonesia. Ini uh, ayam gulai, mie goreng atau bihun, ikan sambal, uh, nasi. Pertama-pertama, pertama kita akan berdoa.
Teşekkürler. Bildiğim kadarıyla doktorlar sendromunuzu pek bilmiyorlar değil mi?
Kalau dokter nggak tahu kalau pertama kali lahir itu, dan banyak para dokter mengatakan bahwasanya aku kena di barber face syndrome.
Dünyada ilk görülen semptom babasınınki. Sendromun ilk tespit edildiği kişi oymuş. Harika. Onlarla aynı durumda olmadığın için kendini suçlu hissettin mi?
Kalau merasa bersalah enggak ya, karena kalau merasa bersalah enggak, karena aku merasakan apa yang mereka rasakan juga gitu.
İlginç olan şey hepsinin bunun Tanrı'nın işi olduğunu düşünmesi ve Tanrı bunu verdiği için mutlu ve minnettar olmaları gerektiğini düşünmeleri. İnsanlar sizi gördüklerinde nasıl tepki veriyorlar?
Orang biasa kita kan udah biasa nih kenal-kenal ya kan. Tapi kalau seandainya kita baru misalnya orang luar gitu kan, ketemu nih, ya kalau anak-anak biasanya nangis.
Zorbalığa maruz kalmanın ve bu sendromun sizi bir aile olarak birleştirdiğini düşünüyor musunuz?
Ya pastinya iya, karena pun kita dari kecil itu memang dibentuk sama orang tua itu harus kayak kekeluargaan.
Bize evini gösterir misin?
Oke, kita akan lanjut masuk ke kamar kakak. Kak Mardia sama Mairani. Ini di sini tidur dua orang.
İki odada ortak banyo var.
Ini kamar uh, Yuni sama Tiur. Ini adalah ruangan tamu.
Bakın TikTok çektikleri malzemeler de var burada. Ne kadar çılgınca. Her şey hazır değil mi? He? Tamam. Burada günlük yemekler için bir masa daha var. İşte mutfak, çamaşır makineleri var. Çok ilginç. Kuzey Sumatra'da olduğumuzu unutmayın. Tipik Endonezya bölgesinde değiliz. Oldukça kuzeydeyiz. Çok kırsal. Bu evde çamaşır makinesi olması çok iyi. Endonezya'da çok ünlüler. Oldukça fazla takipçileri var. Yarım milyondan fazla. Yüzlerce kez televizyon programlarına çıktılar. Her yerdeler. Ve işte stüdyoları. Her gün canlı yayın yapıyorlar ve insanlar onlara bağış atıyor. Dans ediyorlar. Gülümsüyorlar. Şimdi her şeyi hazırlıyorlar. Ve bunu bizimle birlikte yapıp nasıl olduğunu gösterecekler.
Buradan insanların gül gönderdiğini görebiliyorum. İşte burada da kalpler var. Birileri onlara para attığında heyecanlanıyorlar. Şu anda yayını dört bin kişi izliyor. <laughs> Bu çılgınca. TikTok'ta üç milyondan fazla takipçileri var ve burada eğlenmekten mutlu oluyorlar. Çocukluk zamanlarında zorbalandıklarını unutmamalıyız. Çok fazla travma ve güvensizlik yaşamışlar. Bugün TikTok çekip eğleniyorlar ve birlikte şarkı söylemek onları çok mutlu ediyor. Bir sürü insanı eğlendiriyorlar. En önemlisi onlara para kazandırıyor.
Dan kalau untuk pengha- uh, dalam satu hari itu juga empat jam. Terlalu banyak akun itu, maksudnya kayak TikTok apa ini itu. Jadi bukan Facebook, YouTube, Instagram.
dört saat önce ne gördüysek her gün böyle. Bunu beklemiyordum. Çok sıradan olacağını düşünmüştüm. Bu yüzden biraz şaşkınım. Bunun üstüne bir de video kayıtları yapıyorlar ve videoları onlar adına yapan editörleri var. Şimdi sokağa çıkıp insanların tepkilerine bakacağız. Pekala, şu anda arabadayız ve çok kalabalık. Herkes tanıyor. Yani yanımızdan otobüs geçti ve herkes selamlıyor. Çocuklara bakın, ne kadar şaşkınlar. Tepki çok yoğun değil mi? Herkes şaşkın. Bunlar birinci grup, onları tanıyan, onlarla fotoğraf çektiren ve gülümseyen insanlar. Arkadakilerse daha çok şaşkınlıkla bakmışlar, vay canına. İlgi çok iyi, merak etmeyin. Çocukların selamlarıyla yürüyüşe çıkıyoruz.
Ada momen permainan satu biar aku bawakan sama dia.
Şuna çok kafam takıldı seksenlerden beri. Sadece on beş kişide görülen bir sendrom var ve bunu kimse araştırmıyor. Sendrom hakkında kimse bir şey bilmiyor. Yürüyüşün sonucunda iki tip insan olduğunu görüyoruz. Onları bilen ve şaşıran. Tanıyanlar selamlıyor, fotoğraf çekiliyor ve hayranlıkla izliyor. Diğerleri ise meraklı gözlerle izliyor. Yürüyüşten sonra bana TikTok çekebilir miyiz diye sordular. Ben de hünerlerimi sergiledim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Abone olun. Lütfen abone olun. Şu anda yanımızda yarın evlenecek olan Sasha var. Nasıl tanıştınız acaba?
Bang Suryanya datang ke ke Dumai.
Facebook'ta tanışmışlar ve daha sonra festivale gitmişler. Kız ondan hoşlanmış. Yani onu hiçbir şekilde reddetmemiş. Sendrom veya onun dış görünüşü etkilememiş ve böylece çıkmışlar. Onu ilk gördüğünde ne düşündün?
Pertama kali lihat Bang Surya itu, dia tuh udah diciptakan sama Tuhan. Kita pun sebenarnya nggak boleh menghina juga. Ya sebenarnya memang udah suka demikian.
Peki dış görünüşüne ne diyorsun?
Kita kan udah tahu nih dari sosial media ya nggak ada permasalahan. Memang kepingin jumpa dan lihat secara langsung dan tahu sifatnya yang jelas baiklah, penyayang itu aja.
Çok ilginç çünkü ona bir şans vermek istediğini görüyoruz. Yani onunla Facebook'ta tanıştı ve sendrom olduğunu gördü.
Tanıştıktan sonra onun çok komik olduğunu ve iyi niyetli olduğunu gördü. Elektrik almış. İşte aşk böyle bir şey. İleriyi görebilmiş. Günümüz toplumunda bazen zor olabiliyor. Dış görünüşün aslında hiç önemi yok. Günümüz aşklarına ne diyorsun?
Bakalan nyari fisik seseorang itu ya udah welcome aja sama Bang Surya. Toh dia pun baik, penyayang.
Aku nggak percaya bahwasanya aku, aku dengan keadaan fisik yang kayak gini. Tapi kena semua itu berkat support orang tua, support teman. Pasti kau bisa, pasti kau bisa. Kau jangan malu sama perempuan. Dulu aku pemalu gitu loh. Aku perempuan gitu, aku pemalu. Ah, terus aku berteman sama perempuan.
Çevreye ve inançlara çok önem veriyorlar. Çevresi ona bir eş bulabileceğini söylüyordu ve o da buna inanıyordu. Ve hayat sonunda onu istediği kişiyle karşılaştırdı. İnsanlara ne söylemek istersin? Yani dış görünüşleri yüzünden güvensiz olan ve asla evlenemeyeceğini düşünen insanlara.
Kalian itu wajib percaya diri gitu. Jangan pernah, jadi kita itu wajib percaya diri dari hati kita bahwasanya kita itu buat cinta. Dan kita bisa mendapatkan sebuah kesuksesan gitu.
Bir şeyler yemeye geldik. Hava kararıyor. Peki Tanrı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sendrom yüzünden kızıyor musunuz?
Karena setiap yang kita tahu, setiap kekurangan itu adalah nikmat, apalagi itu dari Allah. Makanya itu tadi, kita harus percaya sama takdir.
Eğer bir çare olsaydı iyileşmeyi tercih eder miydin?
Itu nggak ada bagusnya gitu. Jadi aku memang percaya dengan diriku yang sepenuhnya dengan, dengan yang kayak gini gitu. Ah, jadi tetap aku pribadi aja, aku nggak bakal mau merubah apapun.
Yarın için size mutluluklar dilerim. Benden size çam sakızı, çoban armağanı, mutluluklar.
Wow.
Umarım, umarım ödemelerinize yardımcı olur. Abone olun ve hepimizin insan olduğunu unutmayın. Adios. Hey!